Merhaba arkadaşlar. Elektroniğe giriş dersinde bu hafta yarı iletkenler konusunun üçüncü bölümü, son bölümü olacak tabi. Son bölümüyle sizlerle birlikteyiz.
Yarı iletken malzemelerde ısının artışı malzemenin iletkenliğinin artmasına neden oluyordu. Daha önce geçmişti. Demek ki bu yarı iletken malzemelerin kullanıldığı devrelerde ısı, ısı malzemenin direncini azaltacak ya da iletimini arttıracak. Bu malzemenin direnci azalınca üzerinden geçen akım artacak. Akım artınca I kare R'den bunun üzerinde oluşacak ısı miktarı artacak. Dolayısıyla sonuçta yarı iletken malzemelerle işlem yaparken ısı kontrol edilmesi gereken önemli bir faktör. Bu nedenle dikkat ederseniz bilgisayarlarda olsun ya da buna benzer tüm teknolojik ürünlerde soğutma işlemi oldukça önemli. Isı oldukça büyük problemlere yol açabilecek bir özellik taşıdığından bu malzemeler ya alüminyum soğutucularla ya fanlarla ya da sıvı soğutmalı dediğimiz çok daha gelişmiş komplike sistemlerle ne yapılmaktadır? Belli bir sıcaklığın üstüne çıkması önlenmeye çalışılmaktadır. Aksi halde bu malzemeler kısır döngüye girerek zarar görebilir. Evet arkadaşlar, üçüncü malzeme türümüz yarı iletkeni de bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi enerji seviyeleri ve bant yapılarından bahsedeceğiz. Atom etrafında dönen elektronlar nasıl oluyor da atomdan kopup çekip dışarıya fırlayıp gitmiyor, değil mi? Ya da tersi nasıl oluyor da atomun çekirdeğinde toplanmıyor diyebiliriz. İşte bu iki kuvvetin etkisiyle gerçekleşmekte. Bir çekirdeğin çekme kuvveti, iki dönme hareketiyle oluşan merkez kaç kuvvet diyelim. Malzemelerin enerji seviyesi diye bir başlığımız var. Bunu şöyle ifade edebiliriz. Hareket halinde olması sebebiyle her yörüngedeki elektronlar belli bir enerjiye sahiptir. Eğer herhangi bir yolla elektronlara sahip olduğu enerjinin üzerinde bir enerji uygulanırsa, ara yörüngedeki elektron bir üst yörüngeye, ara yörüngedeki elektron bir üst yörüngeye geçecektir.
Son yörünge yani valans yörüngesindeki elektronsa ne olabilir? Dışarıdan uygulanan enerji eğer onun enerjisini geçiyor ise o elektronu son yörüngeden kopartarak serbest, yani iletimde kullanılabilecek bir elektron haline getirecektir. İşte bir malzemenin son yörüngesindeki, atomunun son yörüngesindeki elektronunun serbest hale geçmesi o malzemenin iletkenlik kazanması anlamına gelir. İletkenlik kazanması anlamına gelir diyoruz. Bu şöyle ifade edilebilir arkadaşlar. Bir iletkende atomun son yörüngesindeki elektronu valans bandından iletim bandına serbest hale geçirmek için olağanüstü büyük bir enerji harcamanıza gerek yoktur. Yani valans bandıyla iletim bandı arasındaki enerji seviyesi neredeyse iç içe girmiş gibi. O zaman şunu düşünelim. Bir atomun son yörüngesindeki elektronlara nasıl bir enerji verebiliriz? Nasıl onları etkileyebiliriz? Bu elektriksel bir etki yoluyla olabilir. Isı etkisiyle olabilir. Işık etkisiyle olabilir. Elektronlar kanalıyla yapılan bombardıman etkisiyle olabilir. Ya da manyetik etkiyle olabilir. Yani bazı malzemelere bunlardan bazı yollarla ne yapabiliriz? Enerji sağlayabiliriz. Enerji uygulayabiliriz. Bu ışıkla direnci değişen malzemeler var. Işığa tuttuğunuzda direncinin azaldığını görüyorsunuz. Ya da karanlıkta direncinin arttığını görüyorsunuz. Bu tamamen nedir? İşte bu olayla ilgilidir. Işık o malzemenin atomunun son yörüngesindeki elektronu ne yapıyor? Yörüngeden çıkartıp serbest hale geçişini sağlıyor ki bu da o malzemenin direncinin azalması anlamına gelecektir. Şimdi soru şu: bir atomun elektronunun son yörüngesindeki elektronunu ne kadar bir enerjiyle serbest iletim bandına taşıyabiliriz? Serbest hale getirebiliriz? İşte bu uygulanacak enerji miktarı, enerji seviyeleri dediğimiz seviyeleri karşımıza çıkartmaktadır. İletkenler için çok düşük seviyeli bir enerji yeterlidir. Bir bakır tele geldiniz, bir pil bağladınız, küçük bir pil bağladınız, o telden akım oluşturabilirsiniz. Çok küçük bir enerjiyle onun son yörüngesindeki elektronları iletim bandına alıp ne yapabilirsiniz? İletir hale getirebilirsiniz. Yarı iletkenlerde bu biraz daha zor olacaktır. Daha çok enerji harcamanız gerekecektir. Çok büyük enerjiler uygulamanız gerekecektir. Bu enerji seviyelerini burada bu şekillerle ifade etmeye çalışıyorum. Bir iletken için düşündüğünüzde son yörünge ve iletim bandı üst üste çakışmıştır yani. Hazır. Küçücük bir enerji uygulasanız hemen son yörüngedeki elektron iletim bandına, oradan da elektrik akımını oluşturacak yapıya dönüşmektedir. Ama yarı iletkende Valans bandı ile iletim bandı arasında bir enerji boşluğu vardır. Enerji gap dediğimiz bir boşluk vardır. İşte silisyum için bir nokta bir elektron voltluk bir enerji olursa ancak yarı iletkendeki atomun son yörüngesindeki elektronu serbest hale geçirebiliyormuşuz. Aynı şey yalıtkanda da daha da büyüyerek söz konusu olmakta. Enerji boşluğu beş elektron voltun üstüne çıkmaktadır. Yani bir yalıtkanın da iletir hale gelmesi çok büyük enerji uygulanırsa söz konusu olabilmektedir ki zaten böyle bir durumda yalıtkanın delinmesi diye ifade ettiğimiz yalıtkanın yalıtkan olmaktan çıkarak bozulması anlamına gelir. Çoğu derste karşınıza bu konular çıkacaktır diyelim. Her hafta sizlere bu şekilde hazırlayacağım videoları sunacağım. Bu videoları dinleyin. Önemli gördüğünüz sayfaları, slaytları, görüntüleri alabilirsiniz. Ya da kendi notunuzu kendi yazınızla almak suretiyle kendinize ait bir ders notu oluşturmanızda fayda var. Akademik Mühendislik adında bir kanal açtım. Bu kanalda şöyle yirmişer dakikalık videolara ayırmak suretiyle daha yüksek çözünürlüklü ve daha az zamanda konuyu özetlediğim bu videoların özetlerini orada bulabileceksiniz. YouTube'dan her yerden hemen indirip daha çözünürlüğü yüksek, daha net olarak izleme imkanınız olacak. Bazı dersleri ilerleyen transistör ve sonrasını geçen yıl koymuştum. Ama bu ilk beş altı haftayı henüz koymadım YouTube'a. Fırsat buldukça oraya, bu kanala videolarımı yüklemeyi planlıyorum. Bu sebeple Akademik Mühendislik kanalına abone olabilirsiniz. Burada güncellemelerden haberdar olmak için işte bildirimleri açabilirsiniz. Arkadaşlarınıza, farklı bölümdeki arkadaşlarınıza bunları önerebilirsiniz. Ayrıca mesela bilgisayar bölümünde arkadaşlarınıza duyurabilirsiniz. Çünkü onlarda da buna benzer derslerimiz var. Çoğu derslerimiz e, işaret işleme ve elektronik dersleri bilgisayar mühendisliğinde de var. Duyurabilirsiniz arkadaşlarınıza ve eğer devamı gelsin istiyorsanız da beğenmenizde yarar var diyelim arkadaşlar. Amacımız sizlerin bu uzaktan eğitimde mümkün olduğunca en az zararla çıkmanızı sağlamak. Yani şu an e, neredeyse ikinci sınıf öğrencisisiniz. Bunun neredeyse dörtte üçü, dörtte üçünü uzaktan eğitimle yapmış oluyorsunuz ki bu örgün eğitime geçtiğinizde temel olan bu dersleri eğer iyi anlayamazsanız çok daha büyük sıkıntılar sizi bekler. Bu nedenle Videoların takibini ve gerekli çalışmalardaki hassasiyeti göstermenizi hepinizden bekliyorum. Yani şunu söyleyelim, çalışmadan, emek vermeden geçmekte sıkıntı yaşanıyor. O yüzden işi başta sıkı tutmanızı tavsiye ederim. Lütfen bu sizin mesleğiniz olacak. İşte elektronik derslerinin ilki, temeli bu derste atılacak. Bu nedenle gerekli hassasiyeti, gerekli ilgiyi ve dikkati göstermenizi hepinizden bekliyorum. Bir sonraki derste görüşmek ümidiyle hepinize sağlıklı, güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.
Science Out Loud. Here I have a circuit with a battery, light bulb, and gap. If I fill this gap with a metal, the light comes on. If I fill this gap with glass, the light stays off. You probably already know this because metal is an electric conductor and glass is an insulator. But what happens when I fill this gap with a silicon wafer? The light stays off, so you might think the silicon's an insulator. But what if I heat it up? Thank you. It lights up. The silicon is insulating at room temperature, but conducts electricity when it's very hot. It's a semiconductor whose conductivity changes based on the environment. This special ability makes semiconductors the perfect brains for electronic devices. Circuits of small semiconductor switches, called transistors, are at the heart of computer chips and enable them to do math and run programs. Semiconductors have enabled electronics to become smaller, faster, and more reliable. But what is it exactly about these semiconductors that allow them to either conduct or insulate? In a single atom, electrons can occupy specific energy levels. When multiple atoms bond, the electrons are shared between them. But because the atoms are now interacting, the energy levels shift around. In a solid, trillions and trillions of atoms interact with each other. Their individual energy levels smear into energy bands. For a material to conduct, the electrons must be able to jump from lower energy states to higher ones. The spacing of these energy levels and how they're filled with electrons determines if the material is a conductor, insulator, or semiconductor. If there's a huge gap between the lower energy levels and the higher ones, it's hard for electrons to jump to the higher ones, so current can't flow, and it's an insulator like this glass. Metals have no gap at all. Electrons can move to the higher energy levels with no problem. Current can flow.
Semiconductors fall somewhere in the middle. They have a medium-sized band gap. So technically, I can make this glass conduct electricity if I added enough energy through heat to push the electrons into a higher band. But that amount of heat would either melt or break the glass before it actually conducts. This is true of most insulators. The amount of energy needed to make them conduct is just too high. But in a semiconductor, the band gap is small enough that electrons can jump into the higher energy band so that current can flow. The amount of heat we apply determines how many electrons jump into the higher band and how much current flows. And heat isn't the only way to change the conductivity in a semiconductor. We can also use light, electric currents, and in a computer, electric fields. As I've said, computers are made up of semiconductor switches called transistors that switch between conducting and insulating. Computers use electric fields because heat is slow and would burn too much energy. We can turn this wafer into a computer chip by printing a circuit of transistors on it using a process called photolithography. Here, in the photo room, we cover the wafer with a light-sensitive material and expose it to light that we shine through a patterned mask. Then we develop the wafer, like film and photography, which leaves behind a pattern that becomes the circuit. Printing the transistors at once lets you make circuits that are smaller and cheaper than if you built them from individual parts. Transistors make up the logic elements, the memory components, and the communication modules that let computers talk to each other. With semiconductors, you can cheaply add transistors to almost any device you can think of, from spaceships to servers to maybe even your toaster. Semiconductors have enabled the technological revolution, the internet, the computer, and the cell phone. No semiconductors, no information age.